Enerji, balcılar mesela bu rakıcıların meskanı olmuş, geldikçe aileler rahatsız olmaktadır. Ondan sonra işte bak görüyorsunuz ki acilen önemin alınması. Ne kadar söylüyoruz? Ne kadar söylüyoruz? Sokak 800, 805 sokak.
Bilirəm, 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 deyirsən annem
Allah senden.
Diğer illerde yoktu.
Keşke kendi geleydi. Bırak sen düzgün anete Ben görmemişim vallahi ben görmemişim.
O gün getirdim buraya. Benim kendi çocuğum da ailemi rahatsız edecek. He, onun için.
Benim okullar kimse bizim okulumuzdan geldi.
Yahu tamam anladım. Başka yerde okul. Yüzlerce evler bile terk edilmiş. Aynı bu hayati tehlike yaratmaktadır. Hem güzergah üzerinde çocuklar geçiyorlar hem içinde barınıyorlar. Acil hayati tehlike yaratıyor. Acilen önemin alınmasını alınmadığı takdirde facia yol açabilir. Sayın Belediye Başkanı ve Kültür Müdürü'nün acilen önemin alınması. Alınmadığı takdirde facia yol açabilir. Aksi halde de sorunun onların üzerine şey olacak.